Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapıyorduk? En son havalimanındaki görevleri yapıyorduk abi. Şimdi şurada bir sarı ejder var. Şurada bir mot şey görev var, uçak görevi. Biz hemen şu bizim havalimanına doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi lan burası askeri mekan. Burası askerim. Dur dur dur, buradan uzaklaş, sal burayı. Sal sal sal, burada adamı öperler abi. Burada lan lan adam. Abi yapma. Bak ben buraya girmek istemedim aslında, bak gerçekten. Benim buraya sadece yolum düştü. Bir şey yapmadınız değil mi bana? Teşekkürler abi. Evet arkadaşlar, şimdi bizim havalimanımıza geldik. Aynen. Or uçak ne lan? Neyse anlamadım ama şuradan bir hemen görev yirmi ile altı arası gel diyor. Bir buçuk dakika var. Biz hemen bir save alıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi save'imizi aldık. Acaba ne yapacağız gece gece? Gece gece acaba ne yapacağız? Çok merak ediyorum. Şimdi şuradan bir görevimizi alalım abi. Ne yapacakmışız? Black Project adlı görev neymiş? Aha. Minibüsle geldik abi buraya. Bura Oo, oo, burası neresi? Askeri mekan mı? Abi ben az önce askeri mekana girmeyek girmeyek diye can atıyordum. Adamlar bizi askeri mekana sokuyor ya bildiğin. Neyse iki Colt mermisi almış. Bunları hallediyorum abi. Aha. Alarm verildi abi, çok güzel. Ha, şu çelik yeleği ver de ölmeyek abi. Şimdi ne yapıyoruz? Oo, oo abi şu kırmızılıklara baksana, biz hepsini öldüreceğiz mi bunların? Oo baba, film mi çekiyoruz? Ne yapıyorsun sen? Film mi çekiyoruz biz, ne? Kapan. Abi bu nereden kapanıyor? Ama film çekiyoruz sanki, adamın yaptığına bakar mısın? Bizi gösteriyor ya. Senin kapanma yerin nerede kardeş? Tamam kapan. Oo sen de tam bizi gösteriyorsun ya hacı. Göster göster. Sen de mi gösteriyorsun lan bizi? Oo hepsi bizi gösteriyor abi. Ne, bayram mı yapıyoruz yani, ne? Film mi çekiyoruz ne diye yani? Var mı başka bunlardan kalan? Şurada bir asker abimiz var. Şunu şöyle bir halledelim abi. Tamam, bütün şeyler bitmiş abi. Şu abimizi de bir öldürelim. Oo geliyor bak, geliyor geliyor. Hallet şunu abi. Bu adamlarda çünkü M dört lan mermi gitti gözümün önünden. Abi şimdi biz ne yapacağız, ben onu anlamadım. Aa şurada biri var. Aa buraya mı kıracağız? Aa aynen buraya kırıyormuşuz. Şansa bağla kırdım ha. Çattırtmayın.
Heh, şurayı bir atla. Aha girdik abi buraya. Burada bir kalp var ama işimize yaramaz abi. Şurayı bir kır. Ha, tamam burayı kırdık. Gir abi buraya. Aha. Biz yine Black Project'çi çal diyor görev. Yok. Ne oluyor abi? Neyi falan açılıyor? Niye bir şeyler açılıyor?
Facility has been breached.
Gidiyoruz buraya.
Personnel head to the research labs now.
Oğlum o nasıl zıplama lan?
Personnel reminded that the downloading of pornography is strictly prohibited.
O bak oradan bizi kesiyor adam. Oo çok acı. Dur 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 bro. O ne lan? Minigun mı abi? Bir dakika.
The Composites Lab would like to remind Diagnostics that that fridge is off limits to diagnostics staff.
Abi o ne öyle? Ayda bu minigun var ya.
Could whoever stole the Composite Lab's mugs please return them?
Oğlum şimdi siz bittiniz. Siz şimdi nane yemediniz mi? Of of paralara bak, silahları topla abi.
All personnel wishing to go to Shazam tonight, please inform reception at your earliest convenience.
Nerede o diğer düşman? Sıksın bana. Oğlum şuna sıksana. Tek atıyor ya, çok iyi. Önümüzde iki düşman var. Abi şimdi biz ne yaparız? Baba adam nereden sıkıyordu, ne söyledi? Buradan mı giriyoruz dayı? Giriyorum buradan. Ha girdik, buradan giriyoruz herhalde ya. Şunun mermisini de değiştirelim abi de. Sorun olmasın. Aa çelik yelek be.
Personnel found stealing alien technology will not be.
Çok iyi abi.
Breach alarm test has now been moved to Monday morning.
Buraya geldik de ne yapacağız? Buradan mı? Aha gelin abi gelin. Bir sürü düşman var. Bak şurada biri var. Şimdi şurada biri var. Gel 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 gel, siz de gelin abi.
Could personnel please make sure that they shut all the windows before they leave tonight?
Allah gel gel gel. Silah yok ediyor. Dur dur dur. Ne sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun? Bu kadar mı düşman abi? Geliyorum bak babayla. Minigun reis ya. Ne diyor? Kapıyı açman lazım diyor. Onun için bir key card. Abi ne bu şey fazlalığı? Şunu versene dayı. Eyvallah abi. Şimdi şuraya bir gidelim. Kapıyı açtık. Oo bu düşmanlar ne abi?
Code Red.
Bu düşman fazlalığı ne diyecektim?
Penetrated the project. All military personnel to the launch bay immediately.
Burada başka yok. Alt katta var abi. Ki iyi hallediyoruz adamları. Pusu kurmuşlar ya herifler bir de. Ama bir de adamların sıktığı silah M dört şakaya gelmez yani. O yüzden dikkatli oynamak lazım. Başka var mı? Yok, temizledik abi burayı. Çok güzel. kırk mermimiz kaldı. Kötü bir şey. Üzülüyorum. Var mı burada alacağım başka bir şey yok. Aa. Jetpack'e bindik abi, ne yapacağız? Aha üstü açıldı abi. Ben bunu nasıl kaldıracağım?
Intruder is stealing the jetpack.
Aha çıktım.
All military personnel outside and fire at will.
Abi ben bunu nasıl kontrol edeceğim?
Take them out. That's a sixty million dollar project.
Böyle mi gidiyoruz? altmış milyon dolarlık projeymiş abi çaldığımız proje. Sen bununla ne yapacaksın dayı pek bir fikrim yok. Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Biz nereye gideceğiz lan harbiden? Abi neden orası? Sebep? Neyse biz oraya bir gidelim. <sighs> Evet, şimdi buranın tepesine geldik. Abi bizi bırakan amca değil miydi abi? Askeri mekanı. Yani şöyle bir teslim edelim abi projeyi.
Carl, dude, man.
Hey, here you go. You better stash it somewhere fast.
Teşekkür edip gitti. Ne ne yani, sadece teşekkür ediyorum.
Far out, have Hey, wait a...
Ben senin için askeri mekana girdim ya. Ölüyordum ben.
Ah, was it too much to ask to get a lift in the town?
Neyse tamam, caz yapmayalım abi. Para? Para para. Para nerede? Abi parayı sonradan vereceksin değil mi? E-postayla göndereceksin değil mi parayı? Bak ben öyle düşünüyorum. Bence de öyle. Şaka. Oğlum adam para vermedi lan. Beni askerin içine attı. altmış milyon dolarlık projede parayı vermedi. Tamam. Dur lan, ben yanlış yere bastım. Şu telefonu bir kapatacaktım. Uçak görevi hala mı var abi? Neyse tamam, gidek bari uçak görevini bir tane daha yapalım. Ver dayı. Arkadaşlar şimdi buradan bir görev daha almaya geldik. Acaba bu sefer ne görevi? Dayı para ver be. Gringo. Neymiş bu görev? Oo. Nereye yapacağız lan biz bununla? Trene böyle mi sıkacağım? Of lan, iki bin sekiz yüz mermi var. Tamam, sıkmayı bırak. Sıkmayı bırak, tamam. Biz o trene doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi trenimiz geldi. Ne yapacağız abi biz bunlara?
This must be a very...
Aa, bunları mı öldüreceğiz? Aa, onu mu alacağız? Yok. Bunda değilmiş abi, diğerine bak diyor. Bu da değil abi. Tamam, sonuncusu var şurada.
You dickhead!
Şurada bir tane sonuncusu var. Ona, ona bakmaya gidiyoruz şimdi. Şöyle bakabilirsek. O değil lan.
Buster!
Ha, ondaymış. Onu almamız lazım diyor. Alabilir miyiz peki? Aldım. Tamam, şimdi onu götür diyor abi.
Oh, you think I'm a fool, huh?
Onu hemen The Truth'a götürelim. Evet arkadaşlar, şimdi The Truth'a bırakmaya geldik. Polisler de geldi bize beraber. Merhabalar abi. Şunu şöyle bir bırakırsak. Tamam, bıraktık abi. Evet tamam, havalimanı görevleri bitti abi. Çok güzel. Zorlu görevler, eğlenceli görevlerde. Maksimum on bin dolar birikebiliyormuş. Bu da gayet iyi abi. Of, yirmi bin dolar aldık abi. Buradan da yüz bin dolar oldu. Şimdi nereler var? Hangi görevler var? Sarı Ejder var ve benim mekana gidiyoruz abi. Benim şehrim olan çok güzel şehre gidiyoruz. O zaman abi biz şuradan bir uçakla gidelim en iyisi ya. Evet, şimdi uçağımıza da bindik abi. Şöyle dönersem döndüm. Şuradan da şöyle kaldırırsam çok fazla sis var. Kalkar mı? Kalkar mı? Kalktı abi. Çok güzel kalktı abi. Ayaklık da kalkarsa atla atla, uçaktan atla. Uçağın içine ettik abi ya.
Olmadı. Bir tane de uçak var mı peki orada? Kullanabileceğim şöyle. Hı? Oyun bıraktın mı bana bir tane daha? Var var, tamam, bir tane daha varmış. Güzel abi. Teşekkür. Şimdi tekrardan geldik abi şu uçağa. Kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Değil mi? Oyun. Lan uçak niye yalpalanıyor? Tamam. Uçağın şimdi ayağı, ayağı da kapanırsa ben de çok mutlu olacağım. Tamam, uçağımızın ayağı da kapandı abi. Şöyle sarı ejderhaya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi sarı ejderhamıza doğru geldik diyecektim. Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır. Uçaktan atla. Tamam. Canımız gitti. Çelik yeleğimiz de gitti ama yaşıyoruz. Ne diyor? Woozie'nin mekanı diyor burası. Ha, şu Woozie, deniz görevlerini yaptığımız Woozie'yi. Tamam, hatırladım şimdi Woozie'yi. Şurada save alabiliyoruz mu diyecektim. Alabiliyormuşuz abi. Hemen şuradan bir save alalım. Şimdi save'imizi de aldık abi. Şuradan gelmişken bir de görev alalım. Buradan mı alıyoruz görevi? İnşallah doğru girmişimdir. Ya kapı açık diye girdim. Neyse bakarız abi şimdi. Ney görev? Evet arkadaşlar, görev burada almış. Doğru tahmin etmişim. Şuradan hemen bir görev alalım. Fender Ketchup. Ketçap, evet, çok doğru okuduğuma eminim.
Hey, hey, who the fuck?
Ketçaptı.
Who are you?
Ketçup değildi, ketçaptı.
Untie me, huh?
Neyse tamam. Çok uzattım.
You got any idea in that pea brain head of yours who the fuck I am?
Ne yapacağız abi, ben, ben anlamadım şu an, ne yapacağız?
Nah, <laughs> but I think I'ma find out.
Konuşturacağız mı biz bunu? He, biz bunu ağzından bilgi almak istiyoruz ve korkutacağız abi.
Oh, man, this is too fast!
Korkutmak için de diyor ki adam ölmesin diyor.
Fool!
Thank you.
Kar şeritlerden hızla git diyor.
Thank God. Thank God.
Tamam, biz şunu bir korkutalım.
Hey!
My car!
Abi adam öldü ya. Adam önüme kırdı ama ya. Neyse, bu görev uğraştıracak.
Bullshit, my car!
Adam yine öldü abi. Tekrar tekrar deniyoruz. Ya kim o? Ya ne güzel yarısına gelmişti ya. Önüme kırıyor abi adamlar. Abi az bir şey kaldı. Dol artık lütfen ya. Artık az bir şey kaldı.
Thank you.
Hata yapma lüksüm yok abi.
Thank God. Thank God.
Hata yaparsam çünkü gidecek hepsi. Dur bir dakika şuradan.
Jesus!
Hayır.
Jesus!
Ölme ölme ölme. Ölme, ben yapacağım abi.
Jesus Christ, that was close!
Bak sen ölme, ben yapacağım. Takıldığın yer hiç iyi bir yer değil bak.
What are you trying to fuck both of us?
Bak takıldığın yer gerçekten hiç iyi bir yer değil.
Thank you. Thank God.
Hayır abi, böyle bir şans yok. Heh, çıktı. Bak sen ölme, ben seni vallahi bak konuşturacağım.
Jesus Christ, that was close.
Ne olursa olsun bak gerçekten ya. Bir milim kaldı, milim milim. Ol artık, ol. Olur musun abi? Rica ediyorum lütfen ya.
Doldu.
Jesus!
Tamam.
The family will make you pay for this!
Şükür abi. Şükür doldu. Şimdi çok dikkatli bak.
Which family? The Sindacco family, you idiot!
Çok dikkatli bir şekilde seni oraya bırakacağım bak gerçekten.
That's all I wanted to hear. What?
Çok dikkatli olacağım.
Oh, shit!
Biz oraya onu bir bırakalım abi. Biz seni nereye bırakacağız? Ha buraya mı? Ha tamam, buraya bırakacakmışız. Abi bu ne zor bir görevmiş ya. İki saattir sürüyorum anca doldu ya. Bugün zorlu görevlere denk geliyor, geliyoruz abi ya. Para vereceksin mi? Dayı sen para verirsin ya sen. Verdi ya adam ya, işte böyle adamlar lazım abi bize. Hemen bir gidip save alalım. Evet arkadaşlar, save'imizi de aldık. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.